Mesela şey yapar mısın? Merkür retrodayken teknolojik ürün alır mısın mesela sen?
Alırım, niye almayayım ya? Ya Merkür <laughs> ya bu şimdi birazdan söyleyeceğim şey söylendi tabii de.
Ben de alırım ya. <chuckles>
Gene ben de söylemiş olayım.
<chuckles>
Ya Merkür Retro diye işte sallıyorum işte bilgisayar üreten fabrika ya da teknolojik aletler üreten ya da araba şu bu üreten Boeing firmasını düşün, Airbus falan.
Hı hı.
Bunlar Merkür Retro'da iş mi bırakıyorlar yani? Çalışmıyorlar, <laughs> çalışmıyorlar mı? Ya tabii ki ufak tefek aksaklıklar şunlar bunlar tabii ki olacaktır da. Bilmiyorum ya, o kadar da değil yani. E, yani sadece hani gidersin de güvendiğin en güvenilir yerden alırsın bilgisayarı.
Aynen.
Yani aptal saptal bir yerden almazsın. Arıza çıkartabilecek ya da seni kazıklayabilecek ne bileyim ikinci el falan olur.
Hı hı.
Bilmiyorsun yani ikinci el bilgisayar alırken bilgisayarın nasıl olduğunu mesela. Falan. Böyle bunlara dikkat edersin sadece. Ama onun haricinde elektronik eşya almam etmem diye bir şey yok.